Ülkemizin sıkıntıda olduğu bir dönemde parti çıkarlarını, şahsi çıkarları, kişisel çıkarları ön plana alamayız. Siyasi ihtiraslar ve ön yargılarla hareket edemeyiz. Kolay olanı değil, doğru olanı seçmeliyiz. Kolay olan başkalarını suçlamaktır. Doğru olansa elimizi taşın altına koymaktır. Türkiye Değişim Partisi bugün elini taşın altına koymuştur ve Kılıçdaroğlu'nun yanında olmaya, dik durmaya devam edecek. Demokrasiyi, insan haklarını, bireyin mutluluğunu, kültürlerin barış içerisinde yaşamasını savunanlar olarak biz bu çalışmalarımızı geliştirerek, güçlendirerek devam ettireceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, bizim mücadelemiz hak mücadelesidir. Böyle mücadeleler büyük sabır, inanç ve cesaret ister. Biz haklı davanın takipçisi olmaya inşallah devam edeceğiz. Davamızda çok haklıyız ve mutlaka Türkiye'mizde başarılı olacağız. Erzincan'da nasıl başarılı olduysak, Erzincan modeli Türkiye'de incelenmesi gereken, izlenmesi gereken bir modeldir. Erzincan'da nasıl yeni baştan tekrar bir milletvekili olarak parlamentoya gelindiyse bu modeli inşallah Türkiye modeli yapacağız. Bu model halkla iç içe olma. Bu model ötekisi olmayan model. Bu model başı açık kardeşim de benim, başı kapalı kardeşim de benim. Bu model Muharrem ayı da benim, Ramazan ayı da benim. Bu model cemevler de benim, camiler de benim modeldir. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, tarih boyunca iyi ile kötü, haklı ile haksız hep karşı karşıya gelmiştir. Eninde sonunda iyiler ve haklılar galip gelmiştir. Türkiye Değişim Partisi olarak tarihi bir karar vereceğiz. Verdiğimiz kararla tarihin doğru tarafında yer alacağız. Bir kez daha altını çiziyorum. Türkiye Değişim Partisi olarak bugün önemli bir karar veriyoruz ve verdiğimiz kararla tarihin doğru tarafında yer alıyoruz. Bugün verdiğimiz kararı tarih ömür boyu yazacaktır. Siz Türkiye Değişim Partisi olarak bu vereceğiniz kararla tarihe geçeceksiniz ve tarihin hep doğru yanında onurla ve gururla yer alacaksınız.
Meclisimizi, demokrasimizi göstermelik olmaktan hep birlikte çıkaracağız. Türkiye'yi korkulardan ve korkutanlardan %100 kurtaracağız. Değerli mücadele arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, Türkiye Değişim Partisi olarak akıl almaz, kalem yazmaz bir mücadele verdik. Ne kadar fedakarca çalıştığınızı, hangi zorluklara göğüs gerdiğinizi, hangi rüzgarlara kapılmadığınızı çok ama çok iyi biliyorum. Hepinize minnettarım, hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Büyük fedakarlıklarla yaptığınız çalışmalara ve katkılarınızı her zaman ben ve tarih hiçbir zaman unutmayacaktır. Bir kez daha ifade ediyorum. Tarihin doğru yanında yer aldınız, doğru karar verdiniz. Sizlere minnettarım. Fazla değil, göreceksiniz ki bu yaptığınız çalışmalar, bu verdiğiniz karar yurttaşlarımız tarafından, vatandaşlarımız tarafından, çoluğunuz, çocuğunuz, aileniz, sevdikleriniz ve dostlarınız tarafından bugün inanıyorum ki alkışlanıyorsunuz. Bugün inanıyorum ki bu mert davranışınız bireysel çıkar peşinde değil, koltuğun peşinde değil, laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin peşinde koştunuz. Ben de sizlerle iftihar ediyorum ve sizlerden gurur duyuyorum. Değerli arkadaşlarım, burada çok güzel dostluklarımız oluştu. Bu dostluklarımız ömür boyu sürecek. Şunu unutmayın sevgili dostlarım, bir insanın akrabasını seçme şansı yok. Akrabamızda kan bağımız var, doğduğumuz anda buluyoruz. Ama siyasi akrabaları seçme şansımız var. Siyasi akrabalar olarak Türkiye'de ve dünyada siyasal, sosyal, ekonomik, toplumsal konularda hep beraberiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapıları her dakika, her saniye hepinize, burada bulunan ve bulunmayan bütün arkadaşlarıma sonuna kadar açıktır. O parlamentoda konuşma yaparken sizler adına o konuşmayı yapacağım. Erzincan adına o konuşmayı yapacağım. Türkiye adına o konuşmayı yapacağım. Ve yaptığımız konuşmalar göreceksiniz ki kırıcı değil, kucaklayıcı, ayrıştıran değil, bütünleştiren, kıran döken değil, toparlayan bir konuşma olacak. O konuşmalarda bayrağımız, toprağımız, ulusal birliğimiz, kültürlerin kardeşçe, el ele, omuz omuza, yan yana yaşaması konusunda göreceksiniz ki farklı görüşlerimiz olacak. O parlamentoda o konuşmaları yaparken her zaman sizlerin ağırlığını, sizlerin bana karşı göstermiş olduğunuz ilgiyi, partimize karşı göstermiş olduğunuz ilgiyi her zaman baş tacı yapacağım. Bu akrabalıklarımız, bu dostluklarımız inşallah ömür boyu sürecek.
Yeni şartlar ve yeni zeminlerde birlikte olmaya hep devam edeceğiz. El ele, kol kola, omuz omuza olmaya hep devam edeceğiz. Türkiye sevdasıyla coşmaya hep devam edeceğiz. Bugün itibariyle ayrıştıran değil, bütünleştiren olan adımı atıyoruz. Türkiye Değişim Partimizle Cumhuriyet Halk Partimizin birleşme çalışmaları bugün itibariyle başlamıştır. Ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun. Parti meclisimiz bugün yaptığı toplantıda, MYK'mız bugün yaptığı toplantıda, müşterek yaptığı toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye Değişim Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'ni birleştirelim önerisi görüşülmüş, karara bağlanmış. Bir kez daha altını çiziyorum. Türkiye Değişim Partimizle Cumhuriyet Halk Partimizin birleşmesi konusunda arkadaşlarımızın büyük bir bölümünün oy birliğiyle Cumhuriyet Halk Partisi ile birleşelim anlayışı çok önemli ölçüler içerisinde yer bulmuş. Bugün itibariyle bu adım atılmıştır. Bir kez daha Türkiye Değişim Partimiz ve Cumhuriyet Halk Partimiz el ele, kol kola, omuz omuza demokrasi yolunda, özgürlükler yolunda, demokratik parlamenter sisteme geçiş konusunda tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü parlamento, bağımsız yargı yolunda emin adımlarla el ele, kol kola, omuz omuza çalışarak önümüzdeki yapılacak olan yerel seçimlerde büyük bir başarıya imza atacağız. Bu başarının mimarı da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.